Sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım, yükselenli Ay Burcu, Güneş Burcu Akrep olanlar. Bu hafta sizin burcunuzdaki stelyumların yoğun olduğu bir haftadayız. 28 Ekim'de de Boğa burcunda karşı evinizde bir ay tutulması gerçekleşti. 1-7 aksınızda ve bu etkileri hala daha yaşamaktasınız. 1-7 aksı neydi? Siz ve sizin karşınızdakiler, eş, partner, sevgili alanlarımız, ortaklık işlerimiz, ortaklık alanlar, ortaklıktan gelen gelirler, açık düşmanlıklar, hukuki konular, davalar, ticari pazarlama konuları, çocuklarımızı da ilgilendiren konular. Bu alanların da hepimizin aldığı etkilere göre kimileriniz ortaklık konularınızda, kimileriniz davalarda, kimileriniz de işbirliği yaptığınız kişiler ve açık düşmanlıklarla ilgili konularınızın gündemde olduğu süreçtesiniz. 31 Ekim'de Venüs ve Uranüs'ün üçgen açısı var. 11 ve 7 aksanızda artık sosyal çevrenizde bir takım kalabalık ortamlar yoğunlaşması, farklı kişilerle tanışmanız, sosyal çevrenizden alacağınız destekler, özellikle kadın figürlerden alacağınız destekler, daha aktif, daha yoğun olduğunuz süreçler Uranüs'ün de 7. evinizde. Her türlü ikili ilişkilerde ani gelişen durumlar, şanslı etkileri de gündeminizde. Bazılarınız iyi giden ilişkilerinizi üst seviyeye götürebilirsiniz. Kimileriniz de bir ortaklığın feshedilmesi, uzun zamandır düşünüp de gündeme getiremediğiniz ortaklık konularda yeni düşünceler, yeni fikirler, ortaklığın feshedilmesi, açık düşmanlıklarla ilgili, dibinizdeki kişilerle ilgili bazı olayların daha görünür, daha net olduğu bir dönem. Ani gelişen, birdenbire uyandığımız alanlar, bunları yaşama olasılığımız yüksek. 3 Kasım'da da Güneş ve Jüpiter'in karşıt açıları var. Ay genelinde de etkisini sürdürecek. Güneş zaten 1. evinizde, Jüpiter'iniz 12. evinizde. Arka planınızda dönen bir takım konular, yasak ilişkiler, toplum dışı ilişkiler, gizemli her türlü alan, gizlediğiniz veya gizlenen, bizden gizlenen konular, ailevi konular, atalarımızı da temsil eder. 12. ev baba figürü, babayla ilgili konuları da gündeme getirebilir. Baba kökeniyle ilgili miras konularını da gündeme getirebilir. Artık bazı alanlarda bilinçaltınızda sizi hapseden konular, engel oluşturan konuları artık çözümleyip hayatınızda bundan sonra korkuya, kaygıya, panikliğe yer vermeden hareket ederek sağlam adımlar ve sosyalleşeceğiniz alanlar, spekülatif alanlar, Aynı zamanda sezgilerinizin çok kuvvetli olduğu, hislerinizin çok kuvvetli olduğu, rüyalarınızın çok aktif olduğu dönemler. Özellikle okült, astroloji, bilim alanlarında çalışması olan arkadaşlarımız, sanatsal alanlarla ilgili uğraşan arkadaşlarımız parlak fikirler, düşünceler adına emek verdiğiniz alanlarda bu dönem güzel etkiler, yazma, çizme ile ilgili, iletişim konuları ile ilgili olsun, medya, sosyal medya, reklam, ticari pazarlama konularda da eğitimler alanında da güzel fırsatlar gündeminizde, yeni eğitimler almak, kendinizi çözmek, rahatlatıcı olaylar, spiritüel konularda başarılı olduğunuz süreçleri gösteriyor. 3 Kasım'da da Satürn 7 Mart itibariyle Balık burcuna geçmişti. 18 Haziran itibariyle de retrosunu sürdürüyordu. Artık Satürn 3 Kasım itibariyle retrosunu tamamlayıp S pozisyona geçip 5 Kasım'a kadar durağan dönemde 5 Kasım itibariyle düz hareketine geçecek. Satürn düz hareketindeyken çok büyük kararlar almayalım. Radikal kararlar ne olabilir? Evlilikler olabilir, taşınmalar olabilir, iş değişimleri olabilir. Retrodayken sıkıntı yaşamamak adına 5 Kasım'dan sonra zaten rahatlayıcı etkiler içsel duygularınızda olsun, manevi duygularınızda olsun, işlerinizde bir takım mücadele ettiğiniz konularda daha kolay da daha akışta işlerinizi halledeceğiniz süreçleri gösteriyor. 5 Kasım itibariyle Satürn'ün düz hareketine geçmesi. 4 Kasım'da da Venüs ve Neptün karşıtlığımız var. Venüs 11. evinizde Başak Burcu'nda. İkili ilişkileriniz olsun, aşk konularınız olsun, sosyal çevreniz olsun, ortaklık konuları olsun, sosyal çevrenizden alacağınız destekler olduğu gibi yatırımlar ve finansal konularda hayal kırıklığına uğrama konularımız da söz konusu. Çocuklarla ilgili, ebeveyni olanlar, çocuklarıyla ilgili konular, çocuklarının geleceğine dair konular gündeminizde olup bazı konularda hayal kırıklığına uğrama olasılığımız çok yüksek. Jüpiter'in olumlu bir yanda Jüpiter'in olumlu etkileri var, bir yanda Neptün'ün hayal kırıklığına uğratması, işte sosyal ortamımızda kandığımız alanlar, çevremizde bazı kişilerin gerçek yüzünü görmeler de gündemde. Para ve finansal konularda hafta sonunda özellikle 4 Kasım itibariyle aldanma, kanma, kandırılma, ikili ilişkilerde kendimizi kandırdığımız alanları görebiliriz. Artık daha güvenilir, daha sağlam ilişkiler. Ben bu ilişkinin neresindeyim? Ben kendimi kandırdığım alandayım. Ne diye kendimi feda ettim?
Kendinizi kurban ettiğiniz, feda ettiğiniz alanlarda göz perdenizin açılıp daha farklı, daha ciddi, daha güvenilir ilişkilere doğru gideceğiniz süreçler de gündemde. Merkür ve Uranüs'ün de aynı gün içerisinde karşıt açıları var. Uranüs uyanışlara getirir. Kandığımız, kandırdığımız, kendimizi kandırdığımız, kendimize bile itiraf edemediğimiz alanları görürüz. Burada bir uyanış yaşama, ani fikirler, düşünceler, ticaret, pazarlama, araç konuları, imzalar, anlaşmalar, yeni planlar, projelere açık olan arkadaşlarımız, yeni fikirlere ve yeniliklere, yeni adımlara yelken açan arkadaşlarımızın da şanslı güzel etkiler. Hem Jüpiter'in bolluk, bereket, şans gezegeninin etkisi, hem Uranüs'ün uyandırması, hem de en önemlisi Satürn karmaların lordu. Sınavdan geçtiğimiz, elimizi taşın altına koyduğumuz, üzerinde durduğumuz, emek sarf ettiğimiz konularda da güzel etkiler de verecektir. Önemli olan yeni fikirlere, yeni planlara, yeni sosyal çevreler, yeni kişiler, güvenilir kişiler, hayatımızda elememiz gereken ne varsa süpürüp geçtiğimiz, verimli olan alanları seçtiğimiz takdirde yepyeni güzel dönemlere doğru adım atacağımız süreçleri gösteriyor. Hepimiz için en doğrusu, en hayırlısı olsun. Sağlıcakla kalın. Haftaya görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.